Şimdi geleceksiniz. Yerinizi belirleyin. Oturma planı. Herkes hedefini seçsin. Başlayana kadar beni bir daha görmeyeceksiniz. Sorusu olan
Dikkat edeceğimiz biri var mı?
buna dokunmayın.
Gel kızım gel, gel otur. <laughs> Ne o? Küsmüşsün bana ha?
Yo, niye küseyim?
Aret Bey, getirin bakalım şunları gösterelim. Benim zevkim biraz eskidir. Belki beğenmezsin diye önceden bir göstermek istedim. Onu da verin bakalım. Bu var. Bir de bu var.
Şu güzel.
Bu güzel. O zaten senin kızım.
Öbürü kime?
Öbürü... Aret Bey teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun gelin hanım.
İyi günler efendim, güle güle.
Bu kime?
Annenin zamanı geçmedi daha kızım ama bir türlü de gelmedi. Ama düğünden sonra gelecek. Düğünden sonra vereceğim bunu ona.
İşte bu ya. Bir de şey yaz, not yaz güzel, tamam mı?
Yazacağım.
Babam benim. Keşke bütün erkekler senin gibi olsa.
Benim gibi.
Ha.
Yalan söylemem.
Ha? Ağlamayacaksın değil mi? Bak zor tutuyorum kendimi, makyajım akar, ağlamayacaksın.
Kızım, bir tanem. Bizim zamanımızda bir kızın en güzel çeyizi öpülmemiş dudaklarıdır derlerdi.
Ben onu biraz geçmiş bulundum.
Şimdi çeyiz meyiz kalmadı. Artık bir babanın kızına konuşması bile tarih oldu. Ama bir şey diyeyim mi sana kızım?
De.
Ben hayatımda hep iyi olmaya çalıştım. Ama bir tek iyi şey yaptım. Onu da bugün kendi ellerimle başka bir adama veriyorum. Artık başka birisinin ailesi olacaksın kızım.
Ama hayatımda bir şey hiç değişmeyecek. Dünyanın öteki ucuna gitsen, her zaman, her mekanda sen benim zümrüt gözlü biricik prensesim olacaksın. Bu iş değişmeyecek. Hiç değişmeyecek. Sen benim biriciğim, her şeyimsin.
Babam benim.
Ceketini de kendi versin.
Oldu o zaman. İyi günler.
Azat.
Hı.
Ali CD yok.
Ne CD'si?
Hiç. Müzikler şey olmuş. Selim'e git. O bilir belki. Selim'e git.
Söylediğim şeyi yaptın mı?
Neyi?
Saygıdeğer misafirler, Ali Kırgız ve Azat Karaeski evlenmek üzere bizlere başvurdular. Bu mutlu günde çiftin nikah törenini gerçekleştirmek üzere toplandık. Hiç espri yapmadan nikaha geçeceğim, merak etmeyin. Ama yapmadım ki.
Hadi hocam hadi hadi.
Sayın Ali Kırgız, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Azat Karaeski ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Azat Karaeski, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Ali Kırgız ile evlenmek istiyor musunuz?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sen bana... Ben bugün... Sen benim karımsın, tamam mı? Korkuyorsun, biliyorum. Ben 3,5 atıyorum. Allah'tan sonra dayı var. Ha, orada bakıyor bana. Ama ondan değil. Senden. Korkuyorum senden. Seni mutlu edemeyeceğim diye korkuyorum. O güzel gözlerini yine ağlatacağım diye korkuyorum. Sana hiç yetişemeyeceğim diye korkuyorum. Çünkü ben sana hiç yetişemeyeceğim. Ama çok uğraşacağım be Azat. Öyle kitaplar falan okuyamayacağım belki ama... her Allah'ın sabahı o çok sevdiğin sucuklu yumurtayı yapacağım. Söz. Senin sevdiğin şeylere alışacağım. Ya alışamasam da katlanacağım. Ben senin için müzeye bile giderim Azat. Korkma. Hiçbir şeye zorunda değilsin. Boş ver. İstemiyorsan çık git. Ben seni yine seveceğim. Sana söz veriyorum. Sen benden kaçsan bile ben seni hayatımın sonuna kadar seveceğim. Çünkü sen zaten benim karımsın.
Evet.
Sayın şahitler, çiftin beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet, evet. Ben de sahip olduğum yetkiyi kullanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Hayırlı olsun Ali.
Eyvallah abi.
Buyurun Azat Hanım.
Hadi oğlum hadi CD ver.
Öğrendin mi?